Ekin bak yerli damata Ekin.
Hemen ablam beni gör. Ablam beni görmeden biraz onun oyuncağıyla oynayayım. Ondan izin alsam bana izin vermez. Ay, merhaba, seni gördüğüme çok sevindim. Vay, sen de senin. Sen ne güzel bir ayıcıkmışsın. Sen de ne güzel bir insanmışsın. Şimdi kaybetme sırası. Gel saklambaç oynayalım mı? Ebe değilim. Orada bunu da saklayayım ben. Şimdi de bulayım onu. Ne, nereye koyduğumu unuttum. Ablam bana çok kızar. O oyuncağı hemen bulmam gerek. Yok. Yok. Bir şey gördüm galiba. Yok. Abi de orada. Buldum seni. Buldum seni. Ay yok. İşte şimdi buldum seni. Yok.
Ay, bari kardeşimin yanına gideyim.
Aa, ablam geliyor. Oyuncağından haberini sanmamalı. O oyuncağını benim kaybettiğimden anlamamalı. Yoksa bana çok kızar.
Kardeşim ne yapıyorsun bakalım?
Bakıyorum.
Ha, hiçbir şey yapmıyorsun. Sen bana biraz şüpheli geldin. Sen hiç böyle boş oturmazsın çünkü. Bir şey mi oldu acaba?
Bir şey olmadı.
Bak canım, bana her zaman ne olursa olsun doğruyu söylemelisin. Yalan söylemek hiç iyi bir şey değil. Hem ben sana kızmam ki. Bak bir şey olursa söyle, tamam mı? Ben senin yanındayım.
Tamam kızma.
Tamam, kızmayacağım. Söyle bakalım.
Ay canım kayboldu.
Aa, benim en sevdiğim ayıcığımdı. Neyse sorun değil. Biz seninle birlikte buluruz, tamam mı? Sana hiç kızmadım.
Evet.
Sen doğru söylediğin için sana kızmadım. Ama yalan söyleseydin sana kızardım. Aferin, çak bakalım. Hep her şeyi doğru söyle.
Tamam, hadi.
Hiç yalan söyleme, tamam mı?
Bakalım. Bu, bu buldum.
Hmm, burada yokmuş. Aa, burada mıymış?
Evet.
Demek ki sen ayıcığımla saklambaç oynuyormuşsun. İstediğin zaman saklambaç oynayabilirsin ayıcığımla. Ama Bir şartım var. İlk benden izin alacaksın.
Tamam.
Kimse yalan söyleme. Yalan söylemek hiç iyi bir şey değil. Tamam mı tatlım?
Bununla oyun oynayalım mı?
Olur, ayıcıkla oyun oynayabiliriz. Hadi oynayalım.
Bununla da.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünkü video bu kadar. Bay bay. Hoşçakalın.
Esin ablamı.